Merhaba. Ee, fiziksel kimyasal değişim konusu bir tık daha kısa olduğu için böyle periyodik tabloyla aralarında çok zaman kalsın istemedim. O yüzden hemen bu videoyu da e, periyodik tablonun ardından yüklüyor olacağım. Çünkü burada aslında bizim için vakit harcatacak en önemli e, kısım kimyasal tepkimeler, ardından gelen asit bazlar ve sonrasındaki tabii ki maddenin ısı ile etkileşimi konusundaki öz ısı sıcaklık kavramları. Fiziksel değişim, kimyasal değişim nedir? Aslında beşinci sınıf fen bilimlerinde gördüğün konunun hemen hemen aynısını göreceğiz diyebilirim. Fiziksel değişimde önemli olan şu olacak. Maddenin kimliği değişmeyecek sevgili arkadaşlarım. Sadece dış görünüşte değişimler olacak. Burada tanecikler arasındaki uzaklık değişebilir. Tanecikler arasındaki mesafe değişebilir yani. Sonrasında madde fiziksel hal değiştirebilir. Bunlar bize fiziksel değişim olduğunu gösterebilir. Erime, yırtılma, kesme, koparma, çözünme, dilimleme ve gökkuşağının oluşumu. Burada önemli olan aslında gökkuşağının oluşumu ve genelde öğrenciler tarafından biraz karıştırılır. Bir de e, mumun erimesi ve mumun yanması olayı vardır. Mumun erimesi fiziksel değişimdir. Mumun yanması ise sevgili arkadaşlarım kimyasal değişimdir. Burada hatta e, birkaç küçük örnek resim de koydum sizin için. Düz mantık şöyle düşünebilirsin. Eğer değişim sonucunda madde kendi özelliğini kaybetmiyorsa, hala o maddeye ait özelliklerini devam ettiriyorsa fiziksel değişimdir. Ne gibi? Kağıdı yırttığınızı düşünün. Böyle ee, bir ders programı hazırladın kağıda, onu tamamladın hafta boyunca. Pazar günü böyle onu böyle bir cart curt yırtma ihtiyacı hissedersin ya artık böyle hani çok emek verdim bunu yaptın. O fiziksel değişim. Neden? Kağıt hala kağıt. Ama aman artık sıkıldım yahu yakacağım hepsini deyip de ders programını yazdığın kağıdı yakarsan kimyasal değişim olur. Neden sevgili arkadaşım? Çünkü küle dönüşüyor. Artık kağıt olma özelliğini kaybediyor. Yağın erimesi mesela. Burada dikkat etmen gereken şey şu. Yağı oda sıcaklığında mı erittin? Yani mesela ben Antalya'da yaşıyorum. Yazın Antalya'da böyle e, tereyağını marketten <laughs> eve getirirken bile eridiğini görebiliyorsun. Çünkü sıcak. Bak o fiziksel değişim. Çünkü yağı tekrar dondurup kullanabilirsin. Ama ocağın altını yakıp Tavayı koyup tereyağını atıp da yağı kızdırırsan bu kimyasal değişim oluyor sevgili arkadaşlarım. Önemlidir. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tamam. Hadi devam edelim. Kimyasal değişim ne? Kimyasal değişimde maddenin hem kimliğinin değişmesi lazım hem de dış görünüşünün değişmesi lazım. Şöyle düşünün. Zaten bir madde kendi özelliğini kaybediyorsa, yeni bir madde oluşuyorsa sevgili arkadaşlarım, mantıken dış görünüşünde de değişimler olmasını bekler misin? Beklersin. Bu kimyasal değişimdir. Kimyasal değişimde evet atom türü korunur ama molekül yapısı değişebilir. Molekül yapısı değişir. Yeni bir madde oluşur. Çürüme, paslanma, solunum, fotosentez, sindirim, sararma, pişme, yanma gibi örnekler, olaylar kimyasal değişim örnektir. Örneğin sonbahar geldi, ağaçların yaprakları sararmaya başladı. Bu bir kimyasal değişimdir. Unutma. Çünkü o sen sararan yaprakları geri döndürebiliyor musun? Hayır. Ne yapıyor ağaçta? Döküyor. Yeni yeşil yapraklarını e, ilkbahar mevsiminde açmaya başlıyor. Şunu çok görüyoruz. Bir çocuk ya ailesiyle mutfakta yemek yapar sevgili arkadaşlarım, ya bir aşçının tarifini verir ya da bir çocuk diyelim elma yemek istedi ama bir tane elmanın ona çok fazla geleceğini düşündü. Elmayı ortadan ikiye böldü. Nasıl değişim? Fiziksel. Elmanın yarısını yedi, diğer yarısını da tezgaha kardeşinin alması için bıraktı. Ama kardeşi elmayı geç aldığı için e, elmanın üst yüzeyinde sararmalar meydana geldi. Bu sararma sevgili arkadaşım kimyasal değişimdir. Gümüş takıların varsa paslanır, şey paslanır diyorum, kararır. Bu da yine kimyasal değişim örneğidir. Demirin paslanması, besinlerin çürümesi, pişme ve yanmalar kimyasaldır. Mumun yanması kimyasal değişimdir, unutma. Yemek yapacaklar, patatesi soydu, dilimledi fiziksel, patatesi pişirdi, kimyasal. Örneklerle devam edelim. Örnekleriyle devam edelim. Arkada Tom mama tırtıklıyor. <laughs> Umarım sesi gelmez. Bilmeyenler için söyleyeyim. Tom kedim. Tatlı, küçük, şişman, tospik bir kedim var. İlerleyen zamanlarda belki onu da <laughs> sizlere gösteririm. Fiziksel ve kimyasal değişim örnekleri. Bak burası önemli sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi ekran görüntüsü alabilirsin, not alabilirsin. Fiziksel değişimde mumun erimesi, patatesin soyulması, elmanın dilimlenmesi, gökkuşağı oluşumu, hal değişimleri ve yumurtanın kırılması fiziksel değişim örneği iken, kimyasal değişim örneklerinde mumun yanmasını, patatesin kızarmasını, elmanın sararması, solunum, fotosentez, sindirim, yumurtanın pişmesi gibi örneklerde yine bizim için ne olacak? Kimyasal değişim örnekleri.
Hamurun mayalanması kimyasaldır. Hamuru açıp şekillendirmek fizikseldir. Bakın bu da yine e, sık karşımıza çıkan küçük püf noktalardan bir tanesidir. Dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Önemlidir. Dediğim gibi bir önceki kısımda da genellikle böyle e, bir anne çocuk, baba çocuk mutfakta yemek yapabilirler. Bir şef yemek tarifi verebilir. Örneğin gökkuşağının oluşumunu sorabilirler. Gökkuşağının oluşumunda e, yağmur sonrasında çıkar ya gökkuşağı. Şöyle düşünün. Güneş ışınları yağmur damlaları üzerinde kırılıyor. Bu kırılma sonucunda farklı renkler ortaya çıkıyor. Buna da diyoruz ki fiziksel değişim. Solunum, fotosentez, sindirim olayları kimyasal değişimdir. Solunumla ilgili ve fotosentezle ilgili şunu düşünebilirsiniz. E, kimyasal tepkimelerde de konuşacağız ama tepkimeye giren maddelerle sonucunda ortaya çıkanlar aynı maddeler değil. Sen oksijen soluyorsun. Oksijeni kullanıyorsun aslında solunum esnasında. Karbondioksit gazına dönüştürüyorsun, su buharına dönüştürüyorsun gibi. Bunlar önemlidir. Bence not alın. Hatta siz de aklınıza gelen test kitaplarında karşılaştığınız ilginç fiziksel ve kimyasal değişim örneklerini yorum kısmına bırakabilirsiniz. Peki moleküler yapıda ne oluyor? Hadi bir de ona da ne oluyor? Şöyle getirelim. Şimdi birinciye bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Mavi toplar varmış. Sonra bir de dört tane, beş tane atomdan oluşan iki tane ayrı molekülüm var e, görüyorum. Sol taraftaki molekül yapısıyla sağ taraftaki molekül yapısı farklı olduğu için birinciye diyeceğim ki kimyasal değişim. Çat çat çat. Ha, ayrı ayrı yapalım. Tamam. Kimyasal değişim dedik. İkinciye bakalım. Getirelim. Farkındaysanız molekül yapısında bir şeyler değişmemiş. Gri küçük e, moleküller, şey atom taneleri hala tek başına ve mavi moleküller de hala aynı. Demek ki bu nasıl değişim sevgili arkadaşlarım? Fiziksel. Devam edelim. Hatta şöyle yapalım mı ya? üç numarayla dört numarayı yorumlara yazın. Bekliyorum cevabını bir sonraki e, videoda vermiş olalım. Basit düşünün. Molekül yapısı değişmiş mi? Değişmemiş mi? Konu anlatımı çok kısa olan, soru kalıbının farklılığı da çok böyle geniş olmayan ama sormayı sevdikleri bir kısımdır fiziksel kimyasal değişim sevgili arkadaşlarım. Genellikle şey soruları görebilirsiniz. Verdi dedim yani yemek tarifi verebiliyor ya da çocuk ya da şef mutfakta yemek yapıyorlar. Kaç tanesi fiziksel, kaç tanesi kimyasal değişim sorularını siz çok sevmiyorsunuz. Atıyorum beş tane örnek var. ikiye üç, üçe iki, dörde bir gibi ayırmanızı istiyor ya şıklarda. Çok sevmediğinizin farkındayım. O tarz sorularda lütfen dikkatli okuyun. Yok yere bir tane yanlışımızın çıkmasını İstemeyiz. Bir sonraki videomuz kimyasal tepkimeler olacak ama araya böyle e, ara yıl planlaması yapalım diyorum ben. Sen ne dersin? Onu da belirt lütfen yorumlarda. Araya bir tane ara yıl planlaması videosu sıkıştırabilirim. Hatta Instagram'dan da beni takip eden arkadaşlarım için oradan da yine bir küçük bir anket düzenleyeceğim. Ee, o zaman görüşürüz. Bol bol soru çözün. Bol bol tekrar yapın. Periyodik tablo ile ilgili lütfen sorularını çöz. Yapamadığın sorun olursa da ya da mantığını anlamadığın bir kısım olursa istersen yorum kısmına yazabilirsin. İstersen de bana Instagram'da D M kısmından gönderebilirsin. Kendine dikkat et sevgili arkadaşım. İyi çalışmalar.